Herkese yeni günden selamlar. Ben ayzek arkadaşlar. Bugün Sahtekarlar dizi seti part 2'sini çekeceğiz. Henüz kendime hiç gelmiş değilim. Ekipten bir arkadaş beni almak için gelmiş olması lazımdı. Ekipten bir arkadaş geldi beni almaya. Bunun devamını sette açmaya başlayacağım. Benim set saatim 9 iken saat şu an 9:10 geçiyor. Her türlü çeviriyorum, diğer türlü de olmuyor. De çok önemli değil ya herhalde.
Vallahi şu an, tamam, şu an oturdu.
Şöyle dursun ki. Ha, şöyle dursa da okey benim için.
Sıfırlıyorum bu arada. Sana söylediler değil mi?
Sakalı mı?
Aynen.
Devamlılığım var benim.
Sıfır değil mi?
Aha, aynen. Sinek kaydı değil de makineyle dalmışlardı.
Ya başka bir işte sıkıntı yaşama diye şey yaptım.
Ha yok. Eyvallah. Abi bir an önce benim sahneye geçip sahnelerimi oynamam gerekiyor. Gerçekten vakit geçtikçe böyle enerjim de bitiyor. Bu arada arkadaşlar bugün yine tekrardan buna şahit oldunuz. Yani setlere geleceğiniz zaman önden kesinlikle netleyin. Sakal, saç kesiliyor mu? Bu briefleri almadan gelmeyin. Hani geldiğiniz takdirde burada yok yapmam etmem dersen onu bir daha sektörden mimleniyorsun. O yüzden siz siz olun. Öncelikle saç, sakal, kostüm bunları bir öğrenin. Öğrendikten sonra gelin. Ben biliyordum yine kesileceğini. Bilerek evde de kesmedim. Burada sette arkadaşlarla sohbet ederek kestik ettik. Her zaman her şeye açık olmalısınız. Oyunculuk kutsal mı değil mi sorusunun cevabı bence yapılan her iş, yapılan saygıyla her iş kutsaldır. Şimdi iç alanlarda mesela gündüzmüş, yani güneş varmış ambiyansı yaratabilmek için biz genelde sette şöyle ışıklar kullanılır. Buradan böyle yansıtılır içeriye doğru ve içeride bir güneş varmış yankısı uyanır.
Orası gerçek mekan ya. Çekme.
Bugün bundan önceki izleyeceğiniz vlogdaki setin devamını oynuyoruz. Aslında aynı bölüm farklı farklı günlerde çekilmiş, bir araya getirilip tek bölümde yayınlanan bir bölüm. Bugün Allah'tan işim çok yok. Bugün yorgunluğum zaten gözlerimden de anlaşılıyordur. Çok erken bir saatte uyandım. Çıkıp geldim. Hazırlıklar, provalar vesaireler bayağı bizi yordu ve bu arada ben dün bugün setin olacağını geç haber aldım ve bir sürü program var. Çok fazla program vardı. Bakalım, umarım bugün de çok güzel bir gün olacak. Sette yapılması gerekenleri tekrardan anlatmayacağım sizlere. Zaten iyi kötü bir bilgi hakim olmuşsunuzdur. Bugünkü vlog biraz daha kısa sürdü. Çünkü sahnelerim kısa olduğu için, 0.5'lik bir sahne olduğu için çok fazla durmadık. Hemen çekimler yapıldı, bitti. Alanda çekim yapmak yasak olduğu için olabildiğince ben sizlere çekim yapabilmeye çalışıyorum. Ama çok fazla enkaz aldığım için artık daha fazla yapamıyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler de beğendiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.